MediaMarkt'ta tek takım, birçok hizmet.
Let's go.
Yeni bir teknolojiye mi ihtiyacınız var? Farklı ödeme seçenekleri ve uzman personel desteği sunan MediaMarkt'la yapabileceklerini keşfet.
İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı.
Sensiz olmaz.
Önemli maçlarda hem blok performansıyla hem servis performansıyla gerçekten fark yaratan isim oluyor Fenerbahçe tarafında.
Herkese merhaba. İkili Değişikliğin yeni bölümüyle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu haftada Ece Tan'la birlikte Süper Lig'de final serisini ve üçüncülük, dördüncülük eşleşmesini değerlendirmeye çalışacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Yoğun gündem.
Evet.
Program tam gaz devam ediyor.
Her zamanki gibi.
Voleybol gündemi bitmez. Milli takım içinde şimdiden heyecanlı olduğumuzu söyleyelim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Vodafone Sultanlar Ligi'nde final serisine startı verdik. Vakıfbank'ın ev sahipliğinde başladı seri ve 3-1'lik bir sonuçla sahadan galip ayrılan taraf oldu. Öncelikle bu karşılaşmayı değerlendirerek başlayacağız. Aslında Fenerbahçe yoğun bir seriden çıktı. Vakıfbank iki maçta işini bitirmişti Eczacıbaşı karşısında. Biraz daha hem dinlenmeye hem bu maça hazırlanmaya vakti vardı. Fenerbahçe'nin tam tersi, yani hem zaten bir koç değişikliği yaşadılar. Çok alışık olmadığımız bir noktada bir seri devam ederken çok vakti de olmadı ve manevi olarak da fiziksel olarak da yoğun bir seriden çıktı. 3 maç, ikisi 5 sete gitti bu maçların. Çok da fazla Abbondanza'nın hazırlanacak bir süresi de yoktu. Ben açıkçası bir Vakıfbank galibiyeti öngörüyordum. Ama Fenerbahçe'nin o acayip servis gücü 5 sete de gidebileceğimiz bir senaryoyu bize izletebilirdi. O olsaydı serinin devamına dair biraz daha ekstra moral depolayabilirdi kaybetmesine rağmen Fenerbahçe. Ama genelde oyunun her alanına hakim. Çok güçlü bir giriş, arka arkaya bloklarla. Maç boyunca da sanki bu maçı kazanmaya daha yakın olduğunu hissettiren bir Vakıfbank gördük. Sen nasıl bir maç izledin? Bize neler anlatırsın bu maçla ilgili?
Öncelikle ben bütün final serisi tahminlerimde <laughs> sınıfta kaldım.
Ama yanılmak içindir bunlar <laughs> tahminler.
Yani ben Vakıfbank'ın seriyi 1-0'a getirmesinden sonra yani benim final seri çöpe gitmiş oldu. Çünkü ben Fenerbahçe final serisini 3-0 bitirip kupayı alır diye düşünmüştüm ama her hafta başka bir Fenerbahçe takım ruhuna şahit oluyoruz.
Özellikle liberolara baktığımızda VakıfBank tarafında Ayça bu sezon kendi kapasitesinin altında bir grafik çizmişti. Bu maçta Gizem Örge'nin çok fazla üstünde bir performans sergiledi ki çok da beğendim oyununu ben Ayça'nın. Gizem Örge de kesinlikle sezonun en kötü maçını geçirmiş olabilir. Hem defansif anlamda hem servis karşılama anlamında yaptığı basit hatalarla göze çarptı. Van Ryk kaldığı yerden ateş etmeye devam etti. O komple oyununu sahaya koydu. Yani tekrardan onu izledik. Öte yandan Zehra Güneş, yani daha ilk setin yarısına bile gelmemişken ard arda yaptığı o müthiş bloklar, 4 blok. Yani çok çok keyifliydi izlemesi Vakıfbank'ı. Ama en fazla gözüme çarpan ne oldu? <laughs> Söyleyeyim sana, Markova'nın servis hatasının olmaması. Servis hatası yapmadı yani. Bence kişisel rekorunu da kırmış olabilir böylelikle.
Orada biraz Van Ryk daha risk almayı tercih etti. Markova bir tık daha risk seviyesi düşük, etkili servisler attı.
Evet, etkili servisler attı.
Ama evet, dediğin gibi hata yapmama, sonuçta smaç servis kullanırken de gördüğümüz bir oyuncu. Ama o yüksekliğe sahipseniz zaten aslında istediğinizde hiç hatasız da atabilirsiniz o servisleri.
File yokmuş gibi. <laughs>
Yani Fenerbahçe'nin de manşet sorunu ki aslında rakamlara bakınca ya manşette de bloklarda da maç ilerledikçe bir dengeye geldiğini görüyoruz ama hep o kırılma anlarında manşette, blokta biraz fark yaratan taraf VakıfBank oldu herhalde.
Evet. Yani Fenerbahçe mesela Markova'nın hiçbir hücumuna reaksiyon gösteremedi. Markova vuruyor, sayı oluyor. Markova vuruyor, sayı oluyor gibi bir oyun izledik. Bence bu arada ligin de, yani bu ligin bu sezon açık ara en iyi pipe hücumu yapan ismi Marina Markova. Yani tabii şimdi sezon sonuna da yaklaştığımız için de oyuncuların hem fiziksel anlamda hem mental anlamda olan o yorgunlukları su yüzüne çıkıyor olabilir. Hani o yüzden de böyle bir Fenerbahçe izlemiş olabiliriz. Yani VakıfBank tarafında kim oyuna girerse girsin ekstra bir katkı sağladı. Hem defans anlamında, servis anlamında, kritik yerlerde yapılan defanslar. Özellikle Yuan çok etkiliydi. Ben böyle kadını gördükçe yanaklarını sıkasım geliyor. Çok tatlı bir surat ifadesi, çok tatlı bir sevinişi var. Fenerbahçe tarafında da sadece Ana Cristina'dan bahsedebilirim. Yani onu değinmeden geçmeyelim.
Biraz onun da emeklerine hafif yazık oldu diyebileceğimiz bir noktadayız.
Evet, 6 ace'le yani önemli maçlarda hem blok performansıyla hem servis performansıyla gerçekten fark yaratan isim oluyor Fenerbahçe tarafında. Yani demoralize olmadan mücadelesine devam ediyor. Sahada da varlığını bu sayede hissetmiş oluyoruz.
Ya Ana Cristina'nın tabii bazı haberler de vardı. Brezilya milli takım diyetisyeni bir süre önce Türkiye'ye geldi. Ana Cristina ile özel çalışmaya başladı. Biraz o geçen seneki yaşadığı sakatlık ağır bir sakatlıktı. Bu yaşta bir oyuncunun Yaşamaması gereken türde bir şanssızlıkta.
Yaşamam, evet.
Henüz gelişiminin çok başında bence. Ana Cristina'nın potansiyeli de şu an gördüğümüzden de çok daha üstlere çıkma potansiyeli taşıyan bir oyuncu. Ama o fizikselliğine dikkat etmeye başladığı noktada ritminin de arttığını gördük. Dün hakikaten tek başına savaştı ve neredeyse 5. sete taşıyordu. Yani orada biraz Tişyak'ın kaçabilseydi toptan. Ona da bir şey diyemem. Bütün sezon çok düzenli oynatılmadı. Yani burada en kritik yerde sahada yer almalı mıydı? O başka bir tartışmanın konusu. Büyük ihtimalle voleybolu yakından takip eden herkes artık o noktada Vargas'ın geri girmesi gerektiğini düşünmüştür. Ama biraz şanssızlık oldu. Yani Stysiak'ı eleştirenler de gördüm. Yani voleybolda bunlar olabiliyor.
Oluyor ama hiç alışık olmadığımız tarzda da bir hataydı.
O cüssede bir oyuncunun o toptan o kadar kolay kaçabilmesi de kolay olmuyor tabii. Sonra öldüremediği bir iki top da üst üste gelince biraz sanki o 4. setin gitmesi biraz ihale ona kaldı gibi. Buna rağmen 5 sete geldiyse hakikaten Ana Cristina'nın burada payı büyük.
Büyük payı var.
Bir yandan da tabii eleştiriler biraz Arina özelindeydi. Arina mı Markova mı? 2 yıldır aslında Markova bizim Türk voleybol kamuoyunun hayatına girdiğinden beri tartışılan şeyler. Arina önde götürüyordu ama yani Çin ona yaramadı, okey. Ama Çin'den geldiği hali bile şu anki halinden daha iyi gibiydi bence. Bir böyle hani geriye gidiş var. Ana Cristina kendisine işte bir Brezilya milli takımının diyetisyenini getirerek biraz daha fitleşerek bu soruna çare bulmuş gözüküyor. Sanki Arina'da da yani öyle bir hamleye gerek var gibi. Yani Fenoglio'nun her departmanda biraz takımı geriye götürdüğünde özellikle fiziksel anlamda söylememiz gerekiyor. Bilmiyorum, sen Arina'nın bu dalgalı performansı hakkında neler söylersin?
Geçen seneyle özellikle kıyasla bence uçurum farkı var. Geçen sene çünkü o Golden Trio'yu bir de çok daha iyi hissediyorduk. Bu sene dediğim gibi, ya önceki bölümlerde de söylediğim gibi çok kopuk kopuk izliyor.
Bir de böleceğim lafını. Geçen seneye de kötü başladı çünkü herkes milli takımlarda çok üst düzey voleybolunu oynamaya devam ederken Rusya milli takımının büyük turnuvalar alınmamasından dolayı da biraz Rus oyuncular yazı boş geçiriyor. Hani onu anlayabiliyorum. Geçen sene çok mesela kötü bir VakıfBank Kupa voley maçı oynamıştı, sezon açılış maçı. Ama oradan sonra yavaş yavaş üstüne koydu. Sezon sonunda da fark yaratan isimlerden biriydi. Hani bu sene Çin'de başladı, yüksekten başladı ve böyle azalarak giden bir grafiği var.
Grafiği bir, evet katılıyorum.
Vakıfbank'la devam edelim. Yani Guidetti'nin en çok ayrıldığı noktalardan biri bu herhalde. Yani Fenerbahçe o kadar sık bir teknik adam, yani Terzic'ten sonra sirkülasyon var ki, yani bir teknik adamın da bir antrenörün de oyunculara çok fazla dokunma şansı kısa sürelerde kalmıyor yani. Bunu en iyi en son yapan Terzic'ti. Genç oyuncuların bir bakıma cefasını çekti. Çünkü Arina'da, Ana'da, Vargas'ta çok genç yaşlarda bu kulübün kapısından girdiler.
Evet.
Orada kaybede kaybede bu oyunculara kazanma mentalitesini aşılamaya başlamıştı. Şampiyonlukla da bitti. Şampiyonlar Ligi'nde çok istedikleri noktaya ulaşamasa da.
Ama işte hani sürekli teknik adam değişikliğinde, antrenör değişikliğinde böyle bir sıkıntısı oluyor. Bir yandan Guidetti. Ya Markova geçen sene geldi, evet.
Murat Paşa'da
Murat Paşa'da da çok ekstra bir performansı vardı ama onu bu sene süperstar seviyesine taşıyan isim Guidetti oldu.
koç farkı.
Daha önce de bakıyoruz. Yani Gabi de Brezilya'dan vakıfa geldiğinde bugünkü Gabi miydi? Değildi. Isabelle Haak bugünkü Haak mıydı?
Hak değildi.
Değildi. Cansu, Zehra. Yani bu oyuncuları benim bir antrenörden her branşta, sadece voleybolda da değil, futbolda da basketbolda da bir oyuncudan ne kadar verim aldığı, o oyuncunun kapasitesinin üzerine yer yer çıkarabilip çıkaramadığıdır. Herhalde Guidetti de bunu en iyi başaran isimlerden biri. Sen ya Vakıfbank'ın bu açıdan değerlendirsen neler söylersin?
Aynı fikirdeyim. Özellikle Guidetti oyuncularına güvenini de hissettirdiğinden dolayı. Yani bir antrenörün sana olan güvenini hissettiğindeki performansın zaten sen iyi antrenman yapmıyor olsan bile sahadaki o sahaya adımın bile değişiyor. Yani o güveni hissediyorsun çünkü o kenardan, staff'tan olan o güveni hissettiğin takdirde oyununa da yansıyor bu. Ve izlenmesi de daha keyif veriyor.
Yani çok yakın bir örnek mesela. Ayça sakatlık, milli takım sezonu bu sezona çok iyi girmedi.
Evet.
Hatta Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçta Fenerbahçe'nin 3-0 kazandığı ilk maçta sürekli servisleri onun üstüne attı. Bundan sonuç aldı.
Hedef
Ama o sırada sözleşme yenilendi. Kamuoyunda verdiği röportajlarda liberolara ne kadar güvendiğini söyledi.
güvendiğini söyledi.
Geçen programda konuşmuştuk ve formu giderek yükselen bir Ayça görüyoruz tekrar.
Hı hı.
Bu maçın da savunma anlamında önemli oyuncularından biri. Yine Fenerbahçe servisleri ona atıyor. Ama bu sefer hiç sorun olmadı.
Hatasız.
Hiç sorun olmadı.
Evet.
Hem servis karşılığında hem savunmada o güvenin altını dolduruyor.
Çok beğendim.
Özellikle hakikaten Guidetti'nin bu noktada oyuncularla olan iletişim, oyunculara kattıkları, oyuncuların ya gelirsin yeteneğinle işte 20 basamak diyelim oyunculuk şeyine. 18. basamağa gelirsin. Ama 19'a 20'ye çıkartıp içlerindeki yıldızı parlatma konusunda da herhalde Guidetti özel bir durumu hak ediyor. Yani Fenerbahçe'de biraz bence 2 yıldır değişen antrenör sirkülasyonu doğal olarak hani stresli baskı, hemen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bekleyen bir yönetim biraz oyuncuların gelişimlerine bu noktada biraz ket vurulmuş gibi duruyor diyelim.
Bu
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Guidet
Seri bence alev alma potansiyeli taşıyor. Yani ben ikinci
ben artık senin tarafındayım. <laughs>
maçtan beklentim büyük. Fenerbahçe biraz daha iyi hazırlanma süresi olacak. Sen serinin geri kalanında neler söylersin geri kalanla ilgili?
Senin tarafındayım ben. 5 maça uzar diye düşünüyorum.
Yani 5 maça uzamasa daha yakın maçlar göreceğiz bence.
Hani
Yani Vakıf bu kadar rahat olmayabilir sonraki maçlarda.
Fenerbahçe Derslerine muhakkak hani daha iyi bir şekilde çalışarak, çünkü 3-0 bitmesine de izin vermez bence Vakıfbank'ın. Yani Şampiyonlar Ligi'nin ardından hani böyle bir şey yaşanması kulüp adına çok zedeleyici olur. O yüzden bütün önlemleri alır Fenerbahçe.
Peki bir anonsumuz var. Sonrasında Eczacıbaşı Galatasaray serisinde konuşacağız. İlk maç orada da geride kaldı. Hızlı ve kolay alışverişin MediaMarkt'ta tam zamanı. Epey özel tekliflerden faydalanın. Güncel kampanya ve tekliflerden anında haberdar olun. MediaMarkt Club'a üye olarak puan kazanın. MediaMarkt uygulamasını hemen indir, alışverişe başla diyelim MediaMarkt'a. Teşekkür edelim. Beklentilerimiz büyüktü. Galatasaray elenmesine rağmen çok iyi bir sınav verdi Fenerbahçe'yi.
Galatasaray.
3. maça 2-5 setlik maçta kıl payı kaçırdı diyebiliriz finali. Eczacıbaşı da tam tersi. Sezon boyu özellikle Mart başından sonra kaybettiği ivmeyi sürekli arıyordu ve Vakıf karşısında da belli noktalar dışında çok efektif, etkili performans sergileyememişti.
Sergileyemedi.
Ama sanki Galatasaraylı oyuncular böyle tüm enerjiyi akılda, bilekte, kaslarda ne varsa Fenerbahçe serisinde bırakmışlar ve kafalar da oraya takılmış.
Harcadı.
Fiziksellik de biraz orada tüketilmiş gibi bir hal. Yani bu kadar düşük çekişmeli Galatasaray'ın 15'i bile geçemediği bir maç herhalde beklemiyorduk. Çok da konuşacak bir şey de çıkmadı açıkçası bu maçın ardından.
Beklemiyorduk.
Neler söylersin sen?
Yani konuşabileceğimiz aslında pek de bir şey yok. Sadece Eczacıbaşı'nı izledik diyebiliriz. Yani hakikaten bütün maç onların kontrolü altındaydı. Yani bütün maçı domine ettiler. Enteresan bir seri bizi bekliyor demiştim ama hani böyle bir enteresanlık beklemiyordum. Elif Şahin'in dizindeki ağrısından dolayı ilk altıda Naz Aydemir Akyol'u izledik ki Naz ve Elif arasındaki en büyük fark Naz oyunu daha hızlı oynatan ve ortaları daha aktif bir şekilde kullanan bir pasör. Bu maçta da çokça kez orta hücumlarına şahit olduk. Yani
Yani hiç zorlayamadı servisi Galatasaray.
hiç
Naz da çok bölgesini terk etmeden rahat bir maç çıkardı.
Tijana Boskovic'in en az efor sarf ettiği maç olabilir belki de. Yani sadece bütün hücumlar çünkü orta ağırlıklıydı. Dediğim gibi maç Eczacı'nın kontrolündeydi. Yani Galatasaray çok kaotik, çok mücadeleli bir serinin ardından yorgun düştü hem mental hem fiziksel. Bunu da bize hissettirdiler, ekranı hissettirdiler. Şimdi Eczacıbaşı seride 1-0 avantaj elde ederek pazar günkü maçı da aldığı takdirde sezonu 3. sırada bitirip Şampiyonlar Ligi biletine de sahip olacaklar.
Yani 15 blok, 3 blok fazlasıyla şey anlatıyor zaten. <laughs> Dediğim gibi ben biraz daha moral motivasyon olarak dönmesini bekliyordum. Ama fiziksel olarak etkileyeceği evet doğruydu. Ama mesela Fenerbahçe de aynı fiziksellikten çıktı. İşte Galatasaray'ın biraz bu seviyede maçları Fener, Eczacı, Vakıf'tan biraz daha az oynamasının herhalde handikapında yaşadılar burada.
Yani
Ama hala Tabii ki bir toparlanma süreci olacak. Biraz daha fazla vakitleri olacak. Bu maçlardan önemli dersler çıkarıldığını tahmin ediyorum.
Evet.
O maçı Eczacıbaşı kazandığı takdirde de seneye yine ülkemizi CEV Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden takımlardan biri olacak diyelim. Bugün ilk maçları konuştuk. Biraz ekspres bir yayın oldu. Seriler tüm hızıyla devam ediyor. Biz de tabii ki bu seriler boyunca ikili değişiklikte sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ece, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki ikili değişiklikte görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.